yirmi dokuz haftalık gebe. Aniden düşüp bayılmış. Bilinci kapalı. Tansiyonu yüz seksene yüz on.
Yıldız bırakma beni aşkım, ne olur Yıldız. Vallahi bir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu benim karımın. Biz şakalaşıyorduk. Ondan sonra düştü bayıldı. Bana kızdı galiba. Ben hiçbir şey yapmadım ama.
Beyefendi bir sakin olun. Siz eşi misiniz?
Evet.
Hastanın geçmişinde bilmemiz gereken kronik bir rahatsızlığı var mı?
Bir, bir, bir buçuk yıl önce yine beyin kanaması geçirmişti ama bir şey yoktu doktor bey, benim karımın. Hiçbir şey yoktu.
Her ihtimale karşı ameliyathaneye hazırlayın. Hastayı acil tomografiye alalım.
Tamam hocam. E, Emine. Ameliyathane değil. Ameliyathane değil Emine ya. Kızım dayan ne olur. Yok yok yok. Yıldız'ım dayan. Yok Emine. Yok yok. Yok yok. Ay korkuyorum. Bir şey olmayacak. Çok korkuyorum.
Benim yüzümden. Yıldız benim yüzümden bu halde.
Babacığım biliyorsun senin bir suçun yok. Gel. Gel otur lütfen, yapma böyle gel.
Var. Kızdırdım, sinirlendirdim. Benim yüzümden böyle oldu. Allah benim belamı versin.
Baba kurban olayım yapma böyle ya. Bu Yıldız annenin başına daha önce de geldi biliyorsun.
Biliyorum. O da benim yüzümden oldu. Benim saçma sapan inadım yüzünden merdivenlerden yuvarlandı. Hepsi benim yüzümden.
Baba bu dediğine inanıyor musun? Ha? Sen bile isteye Yıldız anneye zarar verir misin hiç?
Kızdırdım. Bile isteye kızdırdım onu. Bak kan beynime sıçrıyor dedi. Ya delireceğim. Bak gözüm kararıyor bile dedi kız. Ben anlamadım. Beyin kanaması geçiriyormuş.
Babacığım lütfen yapma böyle. Ne olursun yapma.
Allah benim canımı alsın Yıldız versin.
Ya oğlum biraz kendine gel ya. Ne yapıyorsun ya? Şimdi senin dik durma zamanı. Sen böyle yaparsan çocukların ne yapsın oğlum?
Baba dayanamıyorum artık. Yıldız'ı öyle görünce. Yıldız. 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 Bacım.
Annem dayan. Annem burada kızım.
Hocam doktor. Bacım içeride sağ salim çıkabilecek değil mi?
Elimizden geleni yapacağız.
Ne olur bebeğimi de karımı da kurtarın.
Bu yüzden jinekolog hekimle birlikte giriyoruz.
Acil bir durum gelişirse bebeği sezaryenle almamız gerekebilir.
Ne acil durum, ne acil durum?
Eğer Yıldız Hanım'ın hayati fonksiyonları durursa bebeği almamız gerekecek.
Yok yok yok. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Korkma, korkma. Bir şey olmayacak, olmayacak, olmayacak. Oh.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları.
Neşter.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin, gözümden uykuları, gözümden uykuları.
Klemp.
Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime?
Pens.
Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime?
Allah'ım sen karımla çocuğumu bana bağışla. Benim canımı al, onlara bir şey olmasın yarabbim.
Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Karşıda kayalıklar, yanına liman olmaz.
Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz.
Kan basıncı elli beşe düşüyor. Hastanın durumu kötüleşiyor.
Denizde iman
Bebeğin durumu?
Kalp atışları yavaşladı.
olmaz.
Varyabilite kaybı var. Müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Olmaz. Hastayı kaybederiz.
Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime? Gözlerin gözlerime. Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime?
Baba. Babacığım. Baba.
Gözlerin gözlerime.
Baba. Baba korkutma beni lütfen, bir tepki ver baba. Duymuyor musun beni?
Gel, gel bırakma sen.
Annenin kalp atışı yok. Bebeğinkiler de zayıfladı. Acil müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Öncelik annenin. Elektroşok uygulayacağız. Defibrilatörü hazırlayın. yirmiye hazırla.
Şarj edildi.
otuza hazırla.
Hazır.
kırka hazırla.
Şarj edildi.
Yıldız! Yıldız! Yıldız!
Sezaryen'i başlatabilirsiniz.
Neşter.
Yıldız benim yüzümden bu halde içeride yatıyor.
Babacığım.
Yaklaşma bana. Kimse bana yaklaşmasın. Bacın benim yüzümden içeride yatıyor, ölecek benim yüzümden.
Ölmeyecek. Daha önce nasıl kurtuldu benim bacım? Yine kurtulacak, ölmeyecek benim bacım.
O felaketlerden kurtulması için önce benden kurtulması lazım. Benden kurtulması lazım. Anlıyor musun lan beni?
Bağırma lan! Bir sen acı çekmiyorsun. Herkesin derdi kendine yetiyor burada. Bak bağırma artık.
Oğlum ölecek diyorum lan. Ölecek diyorum lan benim yüzümden.
Ölmeyecek benim bacım. Bizim için, senin için, evladı için yaşayacak lan benim bacım. Ölmeyecek benim bacım.
Bana bir şey olursa ben yaşayamam Sefer.
Acil bir durum gelişirse bebeği sezaryenle almamız gerekebilir.
Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Torunum mu doğdu? Torunum mu bu? Torunum mu doğdu?
Bebeği erken almak durumunda kaldık. Yoğun bakıma yatış işlemi yapılacak. Biri bizimle gelsin lütfen.
Ben gelirim.
Ben de, ben de.
Karım, karım, karım yaşıyor mu karım?
Bizim bir bilgimiz yok.
Ah benim küçük oğlum. Nasıl yok? Nasıl? Yıldız yok.
Tamam gelirsin.
Tamam.
Yıldız. Yıldız. Beni de alın içeri. Beni de alın içeri. O beni görmeden ölemez.
Kuzey. Kalk ayağa. Kendini bırakma. Metin ol.
Gitti. Gitti su damlası gibi kızım gitti. Kuzey. Sen demin dedin ya benim yüzümden diye. Niye sustun? Niye sustun? Ya sen benim kızıma ne yaptın? Ne yaptın sen benim kızıma? Ne yaptın ya? Allah sen onu benden daha mı çok sevdin? Benim kızım daha çok genç. Daha kuzusuna doymadı Yaşar. Daha kuzusunu göremedi benim kudalı kuzum. Yaşar.
Yıldız. Yıldız. Yıldız aşkım. Yıldız.
Ah Yıldız.
Yıldız. Yıldız aç gözlerini aşkım. Ha? Yıldız. Beni bırakma aşkım. Yıldız. Yıldız. Ne olur benim için, bebeğimiz için yaşa aşkım. Ne olur kurban olayım Yıldız. Doktor karım iyi mi, yaşıyor mu?
Yaşıyor ama durumu kritik.
Allah'ım şükürler olsun Allah, biliyordum. Bizi bırakmayacağını biliyordum. Göz bebeğim bırakmadı bizi bir tane bacım.
Yalnız söylediğim gibi hastanın durumu riskli. Ameliyat sırasında kalbi durdu ve bebeği almak zorunda kaldık. Ama bir mucize eseri ikisi de hayata tutundular.
Peki bebişimizin durumu nasıl, yaşayacak mı?
Onun için bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi ileri derecede prematüre bir bebek. Her ikisi için de hazırlıklı olmak lazım. Anne için de bebek için de. Geçmiş olsun.
Hadi yürü, bebişimizi görmeye gideceğiz.
Ben karımı göreceğim. Yıldız. Aç hadi gözlerini. Sensiz önümü göremiyorum ben. Her şeyimi veririm Yıldız. Tekrar o maviş gözlerini açman için. Bana tekrar öküzcüm demen için her şeyimi veririm. İplerimi kestiler benim. Boşlukta sallanıyorum mavişim. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kuzey olmadan yıldız parlar. Ama yıldız olmadan. Aç gözlerini Yıldız. Sen benim ışığımsın, aç gözlerini.
Babacığım. Babacığım lütfen yapma. Yıldız abla da kardeşim de iyileşecek, güven bana.
Ben sadece Mavişimin iyileşmesini istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ee, oğlunu da bir görseydin. Belki... Belki bir daha göremeyebilirsin.
Ya Yıldız'ı bir daha...
Baba bak lütfen, oğlunun ihtiyacı var sana.
Yıldız'ımın da bana ihtiyacı var. Benim de ona ihtiyacım var. Bırakmam.
Bebeğini bir gör. Tekrar gelirsin Yıldız ablanın yanına.
Ben Yıldız'ın yanından ayrılmayacağım. Yıldız'ımın görmediği bebeği ben de görmeyeceğim. Aç gözlerini Mavişim ne olur. Hadi. Mavişim. Hadi aç gözlerini. Orada olduğunu biliyorum. Beni duyduğunu biliyorum. Ne yapayım sana gözlerini açman için? Masal anlatayım sana. Kuzey'in kralıyla kraliçesinin masalını anlatayım sana. Güzeller güzeli Şehrazat'la zalim Şehriyar'ın hikayesini anlatayım. Daha on dört yaşındayken söylemiştin bana. Ben Şehrazat'ım, sen Şehriyar'sın diye. Ta o günlerde bir gün gelip canını alacağımı biliyordun. Onun için de dünyanın en güzel masalını yaşattın bana. Ama ne olur bizim masalımız böyle bitmesin Mavişim. Hem masal dediğim böyle bitmez ki. Ha Mavişim?
Kuzey Bey, hastayla bizi yalnız bırakın lütfen. Dışarı alalım sizi.
Ama ben Mavişimin yanında kalmak istiyorum.
Kuzey Bey müsaade edin, hastayı muayene edeceğim.
Tamam doktor bey, siz edin, ben burada sessiz sakin dururum.
Kuzey Bey böyle olmaz. Zaten fazla bile kaldınız.
Fazla mı kaldım? Doktor bey, ben aşkıma yirmi yıl geç kaldım.
Kuzey Bey lütfen.
Doktor bey lütfen, benim hiçbir zararım dokunmaz. Hem o da benim burada olmamı ister. Siz Kuzey ile Yıldız aşkını görseniz vallahi bana izin verirdiniz yani.
Gördük zaten. Tamam, kalabilirsiniz.
Teşekkürler.
Hastayı tekrar tomografi ve M R alalım.
Peki hocam.
Neden? Neden? Kötü bir şey mi var doktor bey? Bir şey mi oldu?
Bakın Kuzey Bey, eşiniz çok büyük bir beyin ameliyatı geçirdi. Hayati riski de hala devam ediyor. Emin olmadan size cevap veremem.
Ama yani kanaması durdu değil mi? Kanaması durdu.
Bunu anlayabilmek için tekrar tomografi ve M R istedim zaten.
Ha. Ne olur kurtarın mavişim doktor bey. Yalvarıyorum size.
Biz elimizden geleni yapacağız. Eminim eşiniz de bebeğiniz kadar güçlüdür.
Güçlüdür benim karım. Canım karım benim, güçlüdür benim karım. Hepsini atlatır.
Kuzey Bey, sizi dışarı alalım. Hastayı tomografiye hazırlamam lazım.
Ha. Tamam.